Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Analiz Kralı Kerim Mehmet Ulusoy. Bugün sizlerle endeksler ve Bitcoin hakkında konuşacağız. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yeni videolar geldiğinde anlık bildirim alabilmek için de bildirim çubuğunu açmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Amerikan Dolar Endeksindeki son durumu inceleyelim. Gördüğünüz gibi Amerikan Dolar Endeksinde doksan nokta doksan ikinin altındayız şu anda. Aşağı yönlü hedefimiz doksan nokta kırk altı seviyesi. E, dört saatlik bazda bakalım şöyle. Yukarıya yönlü yeşil yakmış ama ben buradan aşağıya ineceğini düşünüyorum. E, Biden'ın açıklamalarından dolayı yukarıya gittiğini düşünüyorum ben. E, o konulara da geleceğiz. Buradan tekrardan aşağı yönlü hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum ben. Avro U S D'deki son duruma bakalım. Kanalımızın içerisinde sıkıntı yok. Yukarıdan gelen bir trendimiz var. Bu trendimiz bayağı yukarıdan geliyor. Yani eski tepesinden diyebiliriz. bir nokta yirmi üç beş yüzden geliyor. Ee, bu trendimizin de şu anda retestini de yapıyoruz diyebiliriz. Bu trendi kırdık ve üstüne çıktık, retestini yapıp buradan devam edeceğimizi düşünüyorum ben. Kanalımızın dışında değiliz. Sıkıntı, panik, endişe yok. Bunları görmek güzel. Zaten sürekli yükselecek değiliz. Öyle yatay bir şekilde şu şekilde devam edebiliriz yani. Buradan gelip buraya deyip tekrardan yukarıya gidip buradan tekrardan buraya deyip tekrardan yukarıya gidip tekrardan kanalın çizgisine deyip tekrardan yukarıya gidebiliriz. Hedefimiz değişmedi. bir nokta yirmi iki altı yüz yetmiş dört hedefimiz var. Buralara geleceğini düşünüyorum ben. Şu anda da, e, baktığımızda şöyle şu noktada Fibonacci direncimiz var. bir nokta yirmi bir üç yüz altmış ikide. Buraları kıracağını düşünüyorum. Ben şu anda retest yaptığını düşünüyorum. Altına bakalım isterseniz. Altındaki son durum ne derseniz. Şu şekilde baktığımızda bin yedi yüz altmış beş direncinin olduğunu söylemiştim. Buradan birazcık altına kırmış. Oradan yukarıya devam etmiş gördüğünüz gibi. Tekrardan şu anda buraya iğne atmış. Ee, oradan devam ediyor. Şu şekilde işaretlersek. İğnesini attı, tekrardan yukarıya gidiyor. Tekrardan buraya indi. Gördüğünüz gibi. Ya bunun altındaki direncimiz neresi derseniz, e, bin yedi yüz elli, e, bin yedi yüz on, elli iki direnci, on iki diyorum. <laughs> bin yedi yüz elli iki direncimiz var. E, bu direncimizi, e, kırarsa da aşağı yönlü nerelere bakabiliriz diye baktığımızda hemen şöyle bakalım. Yukarıdan gelen bir tane trendimiz vardı. Trendimiz. Bunun olduğu yer, e, bin yedi yüz kırk altı. Onun altında bin yedi yüz otuz beş civarlarında var. bin yedi yüz otuzda diyebiliriz. Yani onun altında da bin yedi yüz yirmi üç seviyeleri var ama ben buraları düşeceğini, e, düşünmüyorum. Buralardan devam edeceğini düşünüyorum ben. E, Amerikan Dolar Endeksinin de aşağı yönlü hareketlerine devam ettiği sürece. Yani ş-, e, şunu söyleyebilirim. Piyasadaki uyumsuzluklar vardı. Coinbase I P O'su mevzuları vardı. Yani bunlar şu anda, e, ortalıktan biraz biraz kalktığını düşünüyorum ben. Artık kalktı yani. Yukarı yönlü hareketlerimizi zaten, e, biliyorsunuz.
E, Amerika e, şey yaptı. Biden e, beklenmedik bir açıklama yaptı işte. E, vergi arttırımı yapacağım dedi büyük firmalarda. E, bundan dolayı biraz aşağıya çekilme yaşadık. E, gördüğünüz gibi e, elli iki bin beş yüze iğnemizi attık. Bu direnç noktasından sonra yukarıya devam ettik gördüğünüz gibi. Yani kısa dönemli bir F U D'tı. E, dediğim gibi. E, arttırım yapacağım deyince e, millet e, korku, panik, endişe yaptı ve aşağıya vurdu piyasayı. Bir tek burada değil tabi. Amerikan dolar endeksi yükseldi. Avro U S D düştü. Dow Jones düştü. Yani daha bir sürü piyasa birazcık geri çekildi ama tekrardan direkt toparladı gördüğünüz gibi. Sıkıntı, panik, endişe yok. E, bize bunu söylüyor bu piyasa. Yani e, şöyle söyleyebilirim size. Momentum e, yalan söylemez. Momentum yukarıya gözüküyor. Total iki verisi çok güzel. Yukarıya gösteriyor. Ondan sonra fa- e, fundamental haberlerimiz var. E, sonra e, size ne, zincir analizlerimiz bunu destekliyor. Yani şu anda yukarıya yönlü hareketlerin devam edebileceğini düşünüyorum ben. Tabii e, bu benim düşüncemdir. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, takip etmemiz gereken seviyeler elli bir bin beş yüz ile elli iki bin beş yüz olduğunu düşünüyorum. Yukarıya yönlü takip edeceğimiz seviyede elli beş bin seviyesinin üstüne bir hareketlilik görürsek yukarıya yönlü hareketlerin gerçekleşebileceğini düşünüyorum ben. Ee, bu bütün tezleri çöpe atabileceğimiz seviyede kırk sekiz bin beş yüz olduğunu düşünüyorum. Hemen isterseniz inceleyelim. Yukarıdan gelen bir trendimiz vardı. Bu trendde tutunduğumuzu görebiliyoruz. Hem o noktanın da e, kritik seviye olduğunu, elli iki bin beş yüz seviyesine denk geldiğini de görebiliyoruz. E, bu seviyeden tutunup yukarı yönlü hareketini de gerçekleştiğini de görebiliyoruz dört saatlik bazda. E, elli üç bin beş yüzde biliyorsunuz bir trilyon e, market cap'inin, Bitcoin'in e, bir trilyon market cap'inin olduğu seviyeye denk geliyor. E, elli üç bin iki yüz otuz iki de güçlü bir e, direncimizdi. Buralarda sürekli iğne atıp buradan yukarıya yükseldiğimizi biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, kırılım seviyesine denk geliyor elli iki bin beş yüz seviyesi de. Buraya iğnesini atıp tekrardan yukarıya devam etti. Aynı şekilde yukarıdan gelen trend çizgimizde e, de tutunduğunu görebiliyoruz. E, yukarıya yönlü hedeflenmemiz e, eski hedef seviyesi var. E, belki burası direnç olarak çıkabilir. E, elli dört e, dört yüz kırk sekiz seviyesi. Onun yukarısında da elli beşi, e, elli beşi geçtiğimizde ben yukarı yönlü hareketlerin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Neden bunu düşünüyorum diye sorarsanız hemen şu verilere geçmek istiyorum. Buradaki veride dört saatlik bazda onaylanmamış bir tane formasyonumuz var. Obotob, Obotobo formasyonumuz. Ee, bu Obotobo formasyonumuzda e, onaylaması gerektiği yer e, elli beşin üstüne atarsa elli beş yüz, elli beş kırk altı falan bu seviyeleri atarsa bunun e, hedefi onaylanmış olacak ve e, hedef noktası altmış dört yüz yirmi beş seviyelerine bizi götürecek. O da hemen hemen e, eski tepe seviyesine denk geliyor. Bu formasyon şu anda çalışmaya başladığını görebiliyoruz. Yukarıdan gelen bir tane trend çizgimiz var. Şu anda orada kaldığını görebiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi Şu şekilde yaklaşırsam sürekli iğne atıp aşağısına düşmüşüz. O trend çizgimizden gelen şeyden sonra. Aynı şekilde buradan kısa dönemli bir tane trend çizgimiz vardı. Bu trend çizgimizden de tutunduk. Aynı şekilde de en tepeden, yani tepe seviyemizden gelen bir tane trend çizgimiz var. Hem de orada tutunduk. Burasının güçlü bir seviye, güçlü bir direnci olduğunu görebiliyoruz. Yani dikkat etmemiz gereken ilk seviye elli iki bin beş yüz seviyesi diyebilirim sizlere. Bu elli iki bin beş yüz seviyesinde gördüğünüz gibi üç tane direnç var. Ve bu destek, yani üç tane desteği kaybetmemiz durumunda elli bir bin beş yüz seviyesini takip edeceğiz. elli bir bin beş yüzü de kaybedersek kırk sekiz bin beş yüz seviyesini takip edeceğiz. Bu seviyelerini de kaybetmemiz durumunda da kırk yedi bin beş yüz seviyesi var. kırk yedi bin, e, kırk sekiz bin beş yüzden sonra zaten temkinli olmamız gerekiyor. Hatta ve hatta, e, elli bir bin beş yüz seviyesinden, e, sonra daha da temkinli olmamız gerektiğini söyleyebilirim. Ondan sonra da bu tezleri çöpe atacağımız seviye kırk sekiz bin beş yüz seviyesi olabilir. Buradan aşağıya yönlü bir iğne atıp tekrar yukarıya da çıkabilir tabi. E, piyasada neler olabileceğini bilemiyoruz. kırk yedi bin beş yüzden sonra da ışıkları söndürebileceğimizi ben düşünüyorum. Bu seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu formasyonun da, e, zaten, e, yani hedefinin, e, kaybedeceğimiz seviye elli iki bin dört yüz otuz yedi seviyeleri. Bu seviyeleri takip edeceğiz ama yukarıya yönlü güçlü bir hacimin geldiğini görebiliyoruz. Şu şekilde favorilerden işlem hacmini alırsak aynı şekilde hmm, bir tane M A C D ve R S I'yi de almak istiyorum. Gördüğünüz gibi R S I'da, e, döndüğümüzü görebiliyoruz. Yani şu seviyelerde bakalım bir dakika. dört saatlik bazda elli direnç seviyesinin üstünde olduğumuzu görebiliyoruz. Yani bu güzel bir haber. Yukarıya yönlü hareketimiz devam ediyor. Bu mavi ortalama da bunun turuncu ortalamanın üstüne çıkarsa, e, güzel olacağını düşünüyorum ben. Yani şu şekilde baktığımızda şuranın kırılması lazım. Yani şöyle bakarsak. Yani piyasada biraz, biraz uyumsuzluk var. Bias. <laughs> Bakın burada aşağıya iniyoruz aslında ama burada yukarıya çıkıyoruz. Yani tam uyumsuzluk onaylandı diyemeyiz ama, e, hacimlerin de azaldığını görebiliyoruz zaten. E, yani yeşil yaka, yakacağımızı düşünüyorum. Şuraları da kırdıktan sonra da yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini ben düşünüyorum. Açıkçası saatlik bazda bakalım kısa dönemli. Kısa dönemde şu anda üstüne atmışız gördüğünüz gibi. Bunu görmek güzel. Yani yavaştan dört saatlik bazda da geldiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi zaten şu şekilde M A C D'yi ve R S I'yi kapatayım hemen. Hacim de var saatlik bazda. Biraz azalmış ama, e, yükselirse daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Ve tam direnç noktasında olduğunu görebiliyorsunuz. Nokta atışı bir şekilde. Bu direnç noktasında tutunuyoruz şu anda. Yani direnci kırmamız lazım artık. Yani kaç kere test etmişiz saatlik bazda. Bunu kırarsak yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi, e, takip edeceğimiz seviyeler, e, elli beş bin seviyesi var. elli beş bin seviyesi, yukarı yönlü elli yedi bin dokuz yüz kırk dört seviyesi var. Ve onun üstünde de hedef noktamız olan altmış dört bin yüz yirmi beş seviyesi var. Bu seviyeler önemli.
Hemen isterseniz şu şekilde şu par-, e, şeye geçmek istiyorum. Burada da bir tane hedefimiz vardı. Hemen şöyle bir küçültmek istiyorum. Saatlik bazdan dört saatliğe alacağım. Bunu kaybetmişiz galiba. Şunu hemen kullanıya verelim. Hiç sıkıntı, panik, endişe yok. Bunu buradan aldığımızda klonumuzu şu şekilde bıraktığımızda altmış dokuz A B C D setup'ı var. Bu A B C D setup'ının da gösterdiği yer altmış dokuz bin. Ee, bunun da, e, çalışacağını düşünebiliriz aslında. Böyle bir setup'ımız da var. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ee, bunu da takip edeceğiz. Dediğim gibi yani şu şekilde çevirirsek de şöyle çevireyim. Bu değil, pardon. Yani şu andaki takip etmemiz gereken sade seviyeler bu şekilde. Bu sade seviyeleri takip edebiliriz. İsterseniz biraz, biraz daha detaya girmek isterseniz şu şekilde hemen büyütmek istiyorum. Gördüğünüz gibi üst direncimiz var. Ee, tam nokta atış bir şekilde yine burada vurduğumuzu görebiliriz. Dirençlerimizin nokta atış bir şekilde çalıştığını. elli altı bin dört yüz yetmiş dokuzdan döndü. E, bu seviyede direncimiz vardı zaten. Buradan iğneye attı, tak aşağıya vurdular. Ee, gördüğünüz gibi. Bir de şeye bakmak istiyorum. BitMEX verisine. Bu ver-, veri de bizim için çok önemli. Ne kadar kişinin şey olduğuna bakabiliriz. Yani şu anda daha aşağıdayız. Hiç sıkıntı yok. Yani şunlar gibi yukarıda değiliz. Bunlar gibi yukarıda olursak sıkıntı var. Yani daha aşağıdayız yani. Bunu görmek güzel. Yani yukarıya yönlü çıkmaya başladığımızda ben çok sert yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Yani zaten bir Mayıs'ta geliyor biliyorsunuz. Konuştuğumuz bazı şeyler vardı. Ee, onlar daha gerçekleşmedi. Belki gerçekleşir, gerçekleşmez tabii tartışılır. Sadece fundamental bir haberdi. F E D de, e, enflasyonun çok, e, olmadığını söyledi. Yani normal düzeyde olduğunu söyledi. Bunda da bir sıkıntı yok ama sadece Biden'ın açıklamasından dolayı aşağıya düştüğümüzü ben düşünüyorum. E, gelin isterseniz biraz da Total iki verisine bakalım. Total iki verisinde, e, kanalın içerisine girmeye çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Bir giriyoruz, bir düşüyoruz, bir giriyoruz, bir düşüyoruz. Tekrardan burada şu anda kanalı test ediyoruz. Bunun için attığımız sürece sıkıntı, panik, endişe yok bence. Zaten bir trilyon, e, psikolojik direncini de kırdık. Yukarıya yönlü hareketlerimiz devam ediyor. Bu şekilde yani buradan aşağıya artık kırmadığımız sürece sıkıntı yok. bir trilyonu korumamız lazım. E, orayı güçlü bir artık, e, direnç, e, destek haline getirmemiz lazım, pardon. Yani, e, nasıl diyebilirim size? beş yüz elli yedi, beş yüz otuz seviye, şey, beş yüz elli yedi pardon, yedi yüz elli yedi, yedi yüz otuz seviye bir seviyelerini kaybedersek de çok sıkıntı olacağını düşünüyorum. Ben artık bu seviyeleri kaybetmememiz lazım.
yedi yüz doksan, e, sekiz yüz kırk iki seviyesi var ondan önce. Ondan sonra yedi yüz doksan iki, yedi yüz elli yedi, e, yedi yüz otuz üç diyebiliriz. yedi yüz on sekiz, altı yüz altmış dokuz, beş yüz seksen beş. Bu seviyeler var ama bir trilyon, e, psikolojik direncini kaybetmememiz lazım. Yukarıya yönlü de bir trilyon yüz otuz iki hedefimiz var. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Eski tepesinin olduğu yerde bir nokta sıfır altı. Bu seviyeyi kırarsak da yine konuşuruz. Ee, Bitcoin dominansında verdiğimiz elli altmış iki seviyesini kırdık. Çok güçlü bir şekilde aşağı indiğimizi görebiliriz zaten. Yani buradan devam ettiğimiz sürece sıkıntı, panik, endişe yok altcoin'lerde ve Bitcoin'lerde de diyor. kırk yirmi dokuzda hedefimiz var. Oraya doğru hareketlerin olabileceğini ben düşünüyorum. Ee, Ethereum'daki son durumu inceleyelim. Hemen dört saatlik bazda. Ethereum'da çok güçlü bir şekilde çıktığımızı görebiliyoruz. Zaten şurada W'yi koyduktan sonra yukarıya vurdu, devam ediyor. E, yani, e, iki bin altı yüz kırk dörtteki tepe seviyesini de kırdı. Ve yukarıya yönlü, e, üç bin dolar hedefine doğru gidiyor. üç bin kırk iki hedefi var. E, baktığımızda da, e, nokta atışı şu şekilde verdiğimiz Fibonacci, e, hedef, e, şeyimizde iki bin yedi yüz doksan altıyı vurduğumuzu, aynı şekilde direnç olarak çık-, çıkan noktanın, e, iki bin altı yüz seksen bir noktası olduğunu, buradaki, e, hedeflenme noktalarımızın nokta atışı bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz. Bunların nokta atışı bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz. Ondan sonraki hedefleneceğimiz nokta neresi olabilir diye baktığımızda iki bin dokuz yüz yirmi seviyesi var. Buradan devam, devam ettiği sürece. Onun üstünde de üç bin yedi seviyesi var. Onun üstünde de zaten, e, çanağın hedefi olan üç bin kırk iki. Onun üstünde de üç bin altmış bir hedefi var. E, onun üstünde üç bin yüz on yedi ve üç, e, üç bin iki yüz otuz sekiz hedefi var. Bu seviyeleri de takip edeceğiz. B N B'deki son duruma bakalım isterseniz. B N B'deki son duruma da aynı şekilde buradaki W konuşuyorduk. W'den sonra yukarı yönlü bunda da, e, yükselişler devam ediyor. E, altı yüz seviyesini kırarsa yukarı yönlü hareketlerin ge-, daha kolay gerçekleşebileceğini söylemiştik. Aynı şekilde bunda da bu, e, hedef Fibonacci hedeflenmemiz çalıştığını görebilirsiniz. Bak, bakarsanız şu şekilde, e, bir nokta altı yüz on sekizin, e, altı yüz on altı seviyelerinde, altı yüz on yedi seviyelerinde, e, iğneye atıp tekrardan aşağıya düştüğünü görebilirsiniz. altı yüz, e, seviyesini, e, test ediyoruz. Tekrardan buradan yukarı yönlü hareketlerin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. altı yüz otuz altı seviyesini kırdığında da yukarı yönlü, e, çanağının hedefinin nereler olduğunu konuşuruz. E, sıkıntı, panik, endişenin olduğunu ben düşünmüyorum. Bu şekilde devam ettiğimiz sürece, yani bir patlama hareket ha-, haberleri gelmediği sürece yönümüzün yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum ben. E, ilk etapta altı yüz altmış bir, ondan sonra altı yüz doksan iki, onun üstünde yedi yüz on üç, e, yedi yüz otuz dört seviyeleri takip edilebilir diyebilirim.
Direnç seviyesi olarak da beş yüz yetmiş altı seviyesi var. Onun altında da beş yüz kırk üç, beş yüz otuz iki seviyeleri var. Buraları düşüneceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Bu seviyeleri de takip edebiliriz. Aynı şekilde beş yüz on beş, beş yüz bir, dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz kırk sekiz seviyeleri ve dört yüz yirmi seviyeleri var. Bu seviyelere geleceğimizi ben düşünmediğim için, e, bahsetmiyorum pek fazla. Yani şöyle, e, başka neyden bahsedebiliriz diye baktığımda, yani gördüğünüz gibi şu anda yeşil mumlarla devam ediyoruz. dört saatlik bazda. Bunu görmek çok güzel. Bollinger bandımıza bakmak istiyorum. Bollinger bandımızın hedef noktaları neresi diye bir de süper trendimiz ve T D dokuzu ekleyeceğim. Yani kısa dönemli eğer, e, buy verdiğimizde buy'da devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Bollinger bandımızın üst hedefi de elli beş bin yedi yüz yetmiş bir seviyelerine denk geliyor. Orta bandımızdayız şu, şu anda yine orta bandımıza yine atıyoruz. Üstten gelen trendimizle birlikte beş, elli dört, elli dört bin dört yüz seksen bir seviyesine denk geliyor bu da. Aşağı yönlü Bollinger'ımızın hedefi de elli üç yüz otuz beş. Bu seviyenin de bakın şu şekilde yakınlaşırsam sıkıştığını görebiliyoruz artık. Yukarıya veya aşağıya bir şekilde patlayacağını düşünüyorum ama bence yukarıya yönlü hareketler gerçekleşecek ve verdiğimiz hedef noktaları teker teker gelecek diye düşünüyorum ben. Takipte kalalım. Ee, sizleri seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın diyorum. E, Mayıs ayı, e, da güzel karlar bırakacak bir tane altcoin sepeti yapacağım. E, bu altcoin sepetinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like butonuna, e, çökmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek dileğiyle.